Merhaba dostum, çalışma odama hoş geldin. Sıfırdan T Y T çalışacak arkadaşlar bu videoyu mutlaka seyretsin. Adım adım nasıl T Y T çalışılır sizlere anlatacağım. Özellikle sıfır kilometreysen, daha önce ders çalışmadıysan hiç panik yapmana gerek yok. Bu videoyu izledikten sonra T Y T'ye nasıl yaklaşacağını öğreneceksin. Sana üç tane adım göstereceğim. Adımları şöyle koyalım. Birinci adımımız, buraya şöyle ikinci adımımız olsun. Şurada da üçüncü adımımız olsun. T Y T'de bu üç adımı tamamladıktan sonra netlerin artmaya başlayacak. T Y T işini kökten çözeceksin. Eğer okul sınavına çalışır gibi T Y T çalışırsan sonuç alamayacaksın. Ben sana baştan söyleyeyim. Her sistemin bir tarzı vardır. Nasıl yapıldığını, tarzını iyi öğrenmen gerekiyor. İlk adımda yapman gereken şey hızlı öğrenme. Hocam ne demek hızlı öğrenme? Sana tek tek anlatacağım. üç adımı da anlatacağım. Kafan net olacak. Hızlı öğrenmeyi gerçekleştirdikten sonra ikinci adıma geçeceğiz. Soru çözümleri. Bak soru çöz demiyorum. Soru çözümleri diyorum. Dikkatini çekerim. Buna da tek tek bakacağız. En son adım olarak da yine soruyla ilgili olacak. Soru çözmek diyorum. En önemli adım bence üçüncü adım. Ama diğer adımlar da tabii ki önemli. Birinci adım olmadan üçüncü adımın da bir anlamı yok. Sırayla bu adımları takip ederek T Y T işini kökten çözeceğiz. O zaman ilk olarak birinci adımla başlayalım. Hızlı öğrenmeyi şu köşeye koyacağım. Nasıl yapacağımızı size anlatacağım. Hızlı öğrenme için öncelikle bir hatalarımıza bakmak istiyorum. Çünkü bu hataları sen yapmışsındır veya yapacaksındır. Çoğu kişi yapıyor. T Y T'yi öğreneceğim diyor, yola çıkıyor ama bu hatalardan dolayı T Y T'de pes ediyor. Ders çalışmayı bırakıyor. Belki daha önce birkaç sefer başlamışsındır ders çalışmaya ama hocam bir türlü olmuyor deyip bırakmışsındır. Bunun sebebi buradaki hatalar. İlk hatamız mükemmelliyetçilik yapmak. Gaza geliyorsun. Hocam ben artık T Y T'ye çalışacağım, derece yapacağım, tıp okuyacağım, mühendis olacağım. Gaza geldik. Oturduk, dersimizi çalışacağız. Her şey mükemmel olmalı istiyorsun. Bir konuyu mükemmel derecede öğrenmelisin. Tüm soruları çözmelisin. Gerekirse bütün soruları full çekmelisin. Özellikle modern dönemde insanlarda inanılmaz mükemmelliyetçilik gelişti. Ama biz mükemmel değiliz. İnsanlar kusurludur. Mükemmel değildir. Mükemmelliyetçilik yaptığında sonunda mutlaka pes edeceksin. Örnek, matematik çalışmaya başladın. Piyasadaki en iyi soru bankalarını topladın. En iyi hocayı önüne aldın veya özel derse gittin, kursa gittin neyse. Konuyu dinleyip bütün kaynaklardan tüm soruları çözmek istiyorsun. E bu şekilde yapınca da örneğin yazın bitirmek istiyorsun T Y T'yi. O T Y T bitmez abi. Bir sürü konunuz var. Bu şekilde ilerlemeyeceksiniz sevgili dostlarım. Bunun yerine bir soru bankasıyla konuları tarayacaksın. Ondan sonra kenarda soru çözmeye devam edeceksin. Yani konuyu hızlı öğreneceğiz. Tek tek nasıl yapacağımızı da anlatacağım. Konuya çok zaman ayırıyoruz. Bu da en büyük hatalardan bir tanesi. Zamanımızın yüzde doksanını konu dinleyerek, işte ne bileyim dershanelerde, özel hocalarda, YouTube'da konu anlatım videolarıyla geçiriyoruz. Hocam bunlar önemsiz mi? Elbette önemli. Konu da dinleyeceğiz ama zamanımızın yüzde doksanını konuya ayırmayacağız. Yoksa sadece konu dinleyen bir öğrenci olursun. Dinlemeyle öğrenilseydi konu anlatım videoları milyon izleniyor, herkes derece yapardı. Konular sadece dinlemeyle öğrenilmez. Bir başka hatamız, konuyu öğrendiğinde konuyu oturdun dinledin eyvallah, soruların çözüleceğini düşünmek. Böyle bir algı da var. Bazen bunu hocalar da teşvik ediyor. Ben sana konuyu anlatacağım, full çekeceksin. Sevgili dostum, konu öğrenmek farklı bir şeydir. Soru çözmek farklı bir şeydir. Şöyle düşünün, bisiklet sürmeyi öğrenmek istiyorsunuz. Ben size video dersleriyle bisiklet nasıl sürülür tüm detaylarını anlattım. Hatta teknik detaylarını da anlattım. E sen yarın bisikleti sürebilecek misin? Hayır. Bisikletin ne olduğunu, nasıl sürüleceğini öğrenmişsindir. Ama pratikte bisikleti sürerken muhtemelen düşeceksin. Aynı şekilde ders çalışmak da böyledir. Konuyu öğrendim zannedersin. Net artışı beklersin. Gelmediğinde üzülürsün, ders çalışmayı bırakırsın veya tekrar konuya dönersin. Bu kısır döngüye kesinlikle girmeyeceğiz. Bu hataları yapmayacağız. Hocam bu hataları yapmayacağız. Peki nasıl çalışacağız? Ondan da bahsedeyim. Evet, nasıl çalışacağımızı da buraya özetledim. İlk olarak yapacağımız şey konuları hızlı öğreneceğiz abi. Yani mıy mıy ders çalışmayacağız. Biraz önce bahsettim. dört beş kaynaktan konu anlatımı götürülmez. Ben buna turlama tekniği diyorum. Ne demek turlama tekniği? Takipçilerim bilir ama İlk defa beni seyreden arkadaşlara tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar ilk konu öğrenirken dört beş tane kaynakla beraber götürmeyin. Konularınız bitmez, sürünür. Bu da ders çalışmanızı engeller. Bir tane, hatta sıfırdan başlıyorsun, bu video bunlara özel. Kolay bir kaynaktan konuları dinleyin. Bir kaynaktan konuları bitirince hemen her şey oturacak mı? Hayır. Konuyu dinlerken tek kaynaktan güzelce bir temizliği yapın. Bütün konuları bir görmüş ol. Yani konunun ne olduğunu anla. Bizim amacımız, bak buraya yazdım, önemli olan soruları çözebilmek değil. Konuyu dinleyip soruları çözmeye odaklanmayın. Konuyu neden dinliyoruz biliyor musun? Soru çözümlerini anlayabilmek için. Yani konuyu ben dinledim, soruları full çekeceğim değil, soru çözümlerini anlayacağım. Bu sorunun nasıl çözüldüğünü anlayabilmek için konu dinlenir. Bak bunu anlarsan bu işi halledersin. O zaman konuların ana hatlarını öğrenmen fazlasıyla yeterli olacaktır. Eğer konuyu dinlemezsek soruyu anlayamazsın eyvallah, soru çözümü de anlayamazsın. Yani hiçbir şey yapamazsın. Ama konuyu dinlediğinde evet soruyu muhtemelen yapamayacaksın ama soru çözümlerini yavaş yavaş anlamaya başlayacaksın. Umarım ne demek istediğimi anlatmışımdır. Peki bu şekilde hızlıca bir tur attık. Mükemmelliyetçilik yapmadık. İçin rahat olsun biliyorum. Kendini kötü hissediyorsun. Hocam öyle olmaz. Her şeyi bitirmem lazım. Birazcık insan olmayı öğrenin. Mükemmelliyetçilik yapmadan ders çalışın. Hızlı öğrenmeyi bitirdik. Birinci adımımız tamam. Şimdi gelelim ikinci adımımıza. Soru çözümleri. Bakın sadece işte konuları bir tur bitirin yeter demiyorum. Bu bir süreçtir. Hemen her şey olmaz. Burada da sizlere soru çözümlerini nasıl yapacağız onu anlatacağım. Yani sadece soruları çözün deyip kenara çekilmeyeceğiz. Arkadaşlar ilk olarak şunu bilmeniz gerekiyor. Soruyu çözememek çok normaldir. Bakın ne yazık ki sizde şöyle bir algı var. Konuyu öğrendim, soruları çözebilmeliyim. Çok tehlikeli bir algıdır. Konuyu öğrendim zannedip sorulara gittiğinde ya benim zekamda bir sıkıntı mı var, sayısalı anlamıyorum acaba filan demeye başlarsın. Soruları çözememek seni çok hayal kırıklığına uğratır. Beklentiler çok önemlidir arkadaşlar. Çok yüksek beklentiyle hareket edip sonuç alamadığınızda düşüşünüz de o kadar derin olacaktır. Lütfen beklentileri yüksek tutmayın. Konuyu öğrendim, soru çözümlerini anlayacağım, soruların hepsini çözeceğim diye yaklaşmayın. Çözmeye değil çözümlere odaklanacağız. Sıfırdan başladığın için soru çözmeyi ne yapmayacağız? Beklemeyeceğiz. Biraz önce bahsettim.
Soruları çözemediğinde tekrar konuya dönmek isteyeceksin. Bundan kaçın. Bakın koçluk yaptığımız öğrencilerde de şunu fark ediyorum. Soruyu çözemediğinde hemen tekrar konu dinleyeyim hocam ben. Konu dinlemek çünkü sıcak alandır. Rahattır yani. Oturursun, hoca anlatır. Sen de oh ne güzel anlıyorsun. Tertemiz iş. Ama sadece sıcak alanda vakit geçirerek bu işi öğrenemezsiniz. Örneğin yüzmeyi öğrenmek istiyorsun. Su da soğuk. Kenarda işte hoca anlatıyor. Şöyle yap, böyle yap. Orada durmak istiyorsun. Suyun içine bir türlü girmek istemiyorsun. Arkadaşlar suyun içerisine girmeden yüzme öğrenilmez. İstediğin kadar en iyi hocayı tut. O suya girmek zorundasın. Sorular da böyledir. Sana biraz soğuk gelebilir ama mutlaka o sorulara girmen gerekiyor. Suya gireceksin, sabredeceksin ve çözümlerle ilerleteceksin. Bir bakacaksın hayatın değişmeye başlıyor. Sürece güvenin arkadaşlar. Dediklerime güvenin. Bunların hepsi tecrübedir. Ben bu yollardan geçtim. Hocam sen nereden biliyorsun? Ben de zamanında derece yapmış bir arkadaşınızım. Bu teknikleri kullandım. Çok faydasını gördüm. Sizlere de mutlaka fayda getirecektir. Soru çözümlerini de anladık. Bak şu an soru çözüyoruz demiyoruz kendimize daha. Soru çözümleriyle kitap bitirmeye çalışıyoruz. Konularla ilgili soru görmeye çalışıyoruz. Bir tur baştan aşağı zaten turlama tekniğiyle konuları dinledik. Şimdi ikinci turumuzda soru çözümleriyle ilerletiyoruz. Bunu da yaptıktan sonra artık üçüncü adıma geçeceğiz. Üçüncü adıma hazırsın demek. Üçüncü adımımız soru çözmek. Soru çözme adımını da burada topladım. Soru çözmek en önemli adımdır artık. Soru çözmeye hazırsın. Yani artık tik. Konuları dinledik. Artık soru çözümlerine baka baka artık sorularla tanıştık. Bak soruları takır takır çözüyoruz demiyorum. Üçüncü adıma geldiğinde sorularla tanışmış olursun. E ne olur sorularla tanışınca? Artık soru çözümlerine daha az bakar hale geleceksin. Dersimizi dinledik, takır takır soru çözmeyi beklemedik. Adım adım sabrettik. Birinci adımı geçtik, ikinci adımı geçtik. Üçüncü adım artık meyveleri topladığın adımdır. Genelde insanlar birinci adımda takılı kalır. O yüzden bir türlü netlerin artmaz. Anlatabiliyor muyum? T Y T'nin ne olduğunu bilmezsen birinci adımda çabalayıp durursun. Günde yedi sekiz saat ders çalışıp netleri artmayan bir sürü öğrenciyle tanıştım. Nedenini şimdi anlıyorsunuzdur değil mi? Lütfen bu dediklerimi hayatına geçir. Soruları tanımaya başladın artık. Üçüncü adımdayız. Dersi öğrenmenin yüzde sekseni unutmayın sorulardır. Yani zamanının yüzde seksenini sorularla geçirmediysen, piyasada tanınmış soru bankalarını bitirmediysen, taramadıysan, çözemediğin soruların çözümlerine bakmadıysan T Y T'de netlerin yerlerde olacak. Bunun kısa yolu kesinlikle yoktur. Bilginiz olsun. Dünyanın en iyi dershanesine de gitsen, dünyanın en iyi hocasını da tutsan bu üç adımı tamamlamadan netlerin fullenmez arkadaşlar. Diğer türlü olsaydı zaten sadece zenginler fullerdi. Konuları sorularla öğreneceksin. Unutma. Konular konu dinlemeyle değil sorularla öğrenilecek. Konuları sadece hocaları dinleyerek öğrenemezsiniz arkadaşlar. Yine aynı şeyi söylüyorum. Konuları lütfen sorularla öğrenin. Peki hocam ben bu üç adımı tamamlamam için neye ihtiyacım var? Tabii ki de çalışma programına. Hocam benim çalışma programım yok. Yani T Y T'yi hangi hızla ilerleteceğim? Ne kadar sürede bitireceğim?
Sevgili dostum, T Y T'yi çok aşırı uzatmamanızı tavsiye ederim. Özellikle bu videoyu şu an izliyorsan, yani yaz tatilindeysen yaz. Başka zaman diliminde izliyorsan iki üç ayda, hadi bilemedin dört ayda T Y T'yi hızlıca süpürmeni isterim. Bunu yapmak için bizim çalışma programlarımız var. Onları da göstereyim. Programlarımız şu şekilde. Günceldir iki bin yirmi beş Y K S'de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. P D F halindedir sevgili dostlar. Yani bu şekilde baskı halinde değil. Ben çıktısını aldım. İsterseniz siz de alabilirsiniz. P D F halinde işte günlük, haftalık çalışma programlarımız var. iki ayda T Y T bitirme var. üç ayda T Y T bitirme var. dört aylığı var. Ne kadar sürede bitirmek istiyorsan daha fazla süreler de var. Gidip seçebilirsiniz. Hocam nerede çalışma programları? İnternet sitemizde çalışma odam nokta t v. Video açıklamalarına bırakıyorum. Aynı zamanda Google'a çalışma odam yazarsanız da karşınıza sitemiz çıkar. Bu programda neler var sevgili dostlarım? Öncelikle şöyle konularınız var. Turlama tekniğine göre inşa ettim. Bakın tek kaynaktan konuları bitireceksiniz. İkinci, üçüncü turlarınızı soru bankası ile yapacaksınız. İçinde YouTube hoca tavsiyelerimiz var. Kitap tavsiyelerimiz var. Hepsini düşündüm. Program kısmına geldiğinizde o hafta bitirmeniz gereken konular, burada da günlere ayrılmış şeklinde o gün bitirmeniz gereken konular vardır. Haftada bir gün tatiliniz var. Onları da hesapladık. Günlük programlarda gün planınız da vardır. Haftalık programlarda sadece hafta düzeniniz vardır. İstediğinizi seçip kullanabilirsiniz. Detaylı tanıtım için internet sitemize uğrayın. Faydalı olacağını düşünüyorum. Videoyu bitirmeden önce son olarak size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. En önemlilerinden bir tanesidir. Kimseye güvenmeyin diyor. Şimdi siz Y K S çalışmaya başlayacaksınız. Size etraftan çok güzel vaatlerde bulunacaklar. Mesela kurslar, dershaneler, hocalarınız bir sürü şeyler söyleyecekler. Diyecekler ki işte bizim kursumuza kayıt ol, derece yapacaksın. Benden özel ders al, seni çok güzel noktalara getireceğiz. Şimdi bunların tamamen faydasız demiyorum. Yani dershaneye gitmek, kursa gitmek bunlar faydasızdır, lüzumsuzdur demiyorum. Elbette çok faydalı şeyler. Ama sadece kursa yazıldığın için, oradaki dersleri dinlediğin için derece yapmayacaksın, başarıyı elde edemeyeceksin. Kursla kendi çalışmanı birleştirdiğinde sonuç alacaksın. Bazen bunlar sanki sadece kursa gidilince rahat rahat halledilecek, hocalar sizin yerinize bu işi yapacakmış gibi algılanıyor. Öyle bir hava oluşuyor. Adam yazılıyor kursa. Hocam benim diyor zaten Ağustos'ta başlıyor, Eylül'de başlıyor. Ben onunla beraber hallederim filan gibi bir havaya kapılıyor. Onlar zaten bize Şubat ayına kadar bütün konuları halledeceğimizi söylediler filan. Arkadaşlar konuları bitirirler. Sen üzerine soru pratiği yapmadıysan, kendi yolun yoksa abi o zaman hiçbir anlamı yok ki. Netlerin artmayacak. Konuları bitirmiş, dinlemiş bir öğrenci olacaksın sadece. Sonra dersin ki ya ben bu kadar en iyi dershanelere yazıldım, bunları yaptım, o kadar uğraştım. Niye sonuç alamadım? Lütfen buna dikkat edin. Başarıyı parayla satın alamayacaksınız. Yani ben paramı vereyim, derece yapayım. Böyle bir şey yok. E ne demek istiyorsun hocam? Bu işin kısa yolu yoktur kısacası. Ne yapmamız lazım? Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adımı tamamlayacaksın. T Y T'yi ceplemiş olacaksın. Bol bol sorunu çözeceksin. Unutmayın, derece masa başında yapılır. Tabii ki de takviyeler alabilirsiniz. Ama masa başında zaman geçirmiyorsa bir öğrenci, sana garanti ederim derece yapamayacaksın. Başarılı olamayacaksın. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Aklınıza takılanlar varsa video yorumlarına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.